Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, dördüncü bölüme devam ediyoruz. Bu sefer bir konuğumuz var. Karnım çok aç.
Belki
Az sonra görürüm. Sen şeydesin değil mi?
ben bir kalem köydeyim.
Köydesin.
Köyün içindeyim ben. Ben buna
Bu harbiden mal. Kendim gördüm. Merhaba.
Neredesin?
Karnım aç. Gidiyorum ben, karnım aç. Biraz koyun öldüreceğim. Ah!
Arkadaşlar beni duyuyor musunuz?
Abi bağırma, bağırma.
Belki duymuyorlar beni. Nereden biliyor?
Senin takipçilerin benim takipçilerim abi.
Evet tabii tabii. on dokuz, on, on sekiz aileden biri Mustafa.
on sekiz ailemden biri Mustafa. Git lan. Ben on dokuz aboneyim. Bunu kaç tane?
Arkadaşlar on sekiz aileden biri Mustafa'dan arkadaşlar.
Oğlum çekil de ben oturayım, bu ne?
Ay.
Bu halin ne?
<laughs>
Abi. Abi. Abi yakınlaşma bana.
Oğlum bizim sıçanlar sesimi duymayacak.
Oğlum duyuyor şu an seni. Hatta bütün hepsi.
Sıçanlar beni duyuyor musunuz?
Arkadaşlar onu kafanıza aldırmayın. O süs olsun diye geldi. Evet, süs olsun.
Siz olsun.
Süs diye geldi o.
Yok canım istediği için geldi arkadaşlar. O istedi.
Ben istemedim, kendim gelmek istedim. Ayı. <laughs> Arkadaşlar.
Envanteri kodu var mı?
Ne?
Envanteri kodu.
Yok.
Bende de olsun versene.
Mal var.
Var mı?
Acaba oynanan gün sayısı nasıl altı oluyor? altı oluyor.
Altı gün oynamıştır çünkü ya.
altı gün. Mal. Oynamadım altı gün. Arkadaşlarım biliyorum.
Oyun alt, oyun altı oyun günü oynamışsın.
Abi ölünce çıkıyorum veya ölmeden çıkıyorum.
Çıktıktan sonra günleri yenilenmiyor ki abi. Yenilenmiyor veya silinmiyor.
Heh, beş tane buldum. Ne buldun demeyin. Ekmek. Şaka yaptım. Elma.
Ağaçtan fidan çıktı. Fidandan ağaç çıktı.
Ben seni anlamadım.
<laughs> Ben de anlamadım bunu.
Ağaçtan fidan çıktı.
Fidandan ağaç çıktı.
Fidandan ağaç çıktı. Küçük şey seni. Kömür buldum.
Bu masayı da buldum. Kömür buldum. Yanlış masayı kırdım. <laughs>
Bu kadar mı?
Mert, Mert, envanter kodu var değil mi?
Bu kadar mı kurbağa?
Mert ben burada kendi Mert ben Mert bana kendi yatak iadesi yapsaymışsın.
Abi ben yatmıyorum. Yani uyumuyorum. Sadece bir tek benim yatağım var.
Hemen öleyim o zaman.
Hayır oğlum gel. Ben sana
Uyu, uyu, koşamıyorum ki.
yemek yemek ye.
Çok açım anlatırım.
Oğlum o zaman birilerini öldür. Ye.
Mert ben yanında da köyde kendi köyümü kurdum bile.
Abi eğer ölürsen geri doğabilirsin. Sorun yok.
Envanteri koru.
Açık.
Hile yapıyorum diyor bir de itne.
Envanteri kolu aç. Abi beni takip et abi.
Patates sömüreyim de.
Abi beni takip et.
Tavuk diyor. Uyumuyorum diyor.
Beni takip et.
Uyumuyorum diyor. Uyumaya gidiyor abi.
Uyumuyor. Beni takip et.
Öldüm bile. Bir tane Enderman'e bak, gözüne bakınca ne oluyor?
Bakma. Şunu biz bir öldürelim arkadaşlar.
Lamaya vurdu sıçtım ben.
Ben de suyun altına attım.
Bence burada ben korundum. Camı delikmiş. Delmiş etrafı.
Allah! Çıktım.
Neden çıktın?
Yine çıktım.
Oyundan çıkmadım, buradasın hala.
Oyundan çıktım.
Oyundan çıkmadım, buradasın hala. Tamam.
Abi çabuk çık oradan. Kim vurdu lan beni? Arkadaşlar bu kaçıncı oldu be ya? Ben boşu boşuna mı?
Altı gecede, altı geceyi de böyle <laughs> patlatın. Da bir tane eve gidip uyusana engelli.
Mal evim var benim. İki saattir seni oraya götürmeye çalışıyorum ben.
Bir tane ev buluyorum, uyuyorum kanki.
Takip et abi.
Sen git uyu kanki, ben uyudum.
Yemin et. Tamam ben gidiyorum.
Yakında da canavar ben geliyor. Sen ne yapıyorsun şu an?
Beni takip edecektin.
Çamı da çaldım ben. İki, iki Creeper versus ben kim alır?
Abi koş kapıyı aç.
Ne?
Koş kapıyı aç.
Hangi kapıyı? Kaç tane kapı verir?
Kapı çaldım ha.
Kim o?
Arkadaşlar bir dakika.
Bunların gelmeye niyeti yok.
Evet anne, gelmeye mümkün yok. Yarın geleceğiz. Yarın.
Kalkın lan.
Anne cumartesi günü gideceğiz.
Bu gece çok soğuk ha. Soğuk annem oğlum ne
Anne biz ısınırız.
Sabah üstüm benden belli.
Sabah kıçından bir kere.
Senin üstün nasıl? Donun kötü.
Sana ne?
Kaya dayak isteme Kaya.
Anne donum da benim.
Şu donu da onun üstüne giy. Ha?
Ateş et.
Yoksa o kadar şey değil.
Oğlum. Ayılar nişan almış.
Ben geldim.
Kaya şu donu giy. Mert şunu giy.
Mert evde devam ederiz.
Bir dakika arkadaşlar.